Ve düşüncelerimizin şöyle bir etkisini de görebiliyoruz. Yani bu yetersizlik ya da değersizlik duygularıyla, inançlarıyla birlikte bazen bedensel semptomların da karşımıza çıktığını görebiliyoruz. İşte egzama gibi, migren gibi, fibromiyalji gibi ya da ne bileyim böyle huzursuz bacak sendromu dediğimiz bir şey vardır. Yani böyle bacağımda bir ağrı var, neden anlayamıyorum, çözemiyorum, doktora da gittim. Ama orada aslında yatan şey nedir? Buna baktığımızda çok olumsuz bir inançtan geldiğini görebiliyoruz. O inancı temelde dönüştürdüğümüzde, olumluya dönüştürdüğümüzde daha pıtır pıtır oranın neye dayandığını fark edip orayı çözümleyebilmek mümkün oluyor. Yani mesela e, kimisi de hani doktora gitmeyeyim, psikoloğa gideyim, e, çözeyim. Hayır, bu değil tabii ki. Fizyolojik bir şey varsa temelde mutlaka ki doktora gitmek, tedavimizi görmek ama buna ek olarak e, terapi destek, desteği e, gelebilir. Ve zaten böyle bir hani migren gibi işte ya da ne bileyim farklı hani rahatsızlıklarla geldiği zaman danışanlar öncelikle doktora gidip gitmediğini soruyoruz. Gitmediyse mutlaka ki yönlendiriyoruz.